Merhabalar, ben dermatoloji uzmanı Doktor Ekin Aykan. Sevgili Ebru Şanlı, çok teşekkürler. Bugün sizlere kliniğimden yüz lekeleri nelerdir ve bir hastalığın habercisi olabilir mi bunu anlatmak istiyorum. Özellikle yaz aylarının bitmesiyle, artık sonbaharın da gelmesiyle, havaların serinlemesiyle son zamanlarda yüz lekesi şikayetiyle başvuran hasta sayılarında giderek bir artış var. Yazdan çıktığımızda cilt biraz daha lekelenmiş, lekelere karşı da tedavi talebi biraz daha artmış oluyor. Ama özellikle yüzdeki lekelerde her lekenin aynı olmadığını önemle söylemek istiyorum. Çünkü bazı yüz lekeleri bazı sistemik hastalıkların habercisi olabiliyor. Özellikle elmacık hattında yerleşen lekelerde, kelebek şeklindeki kızarıklıklarda bazen bazı romatizmal hastalıkları araştırıp önemserken, omuz kuşağında yerleşen, işte göz kapaklarını tutan lekelerde ya da kızarıklıklarda başka romatizmal hastalıkları araştırmayı önemseyebiliyoruz. Bazen de bazı leke türleri şeker hastalığı gibi hormonal bazı hastalıkların ya da insülin direncinin de habercisi olabiliyor. O yüzden yüzde gördüğümüz ya da vücudumuzda gördüğümüz her lekeyi sadece bir kozmetik sorun olarak değerlendirip leke açma kremleri, leke açma peelingleri, lazerlerini ezbere uygulamamayı önemsiyorum. Mutlaka her lekenin ciltte nerede yerleştiği, altında damarlanma olup olmadığı, eşlik edebileceği bir sistemik hastalık olup olamayacağı ya da bir sistemik hastalığın habercisi olan bir leke türü olup olmadığı, uygulanmış daha önceki leke tedavileri, bu lekelerin ne kadar sürede oluştuğu çok önemli ve tedavide, tedavi seçiminde bize önemli ipuçları veren detaylar. Bu yüzden her gördüğümüz lekeye eczanelerden krem almak ve hekime danışmadan ürünler, ilaçlar kullanmak yerine mutlaka bir dermatoloji uzmanı kontrolünden geçmeli, bu lekenin bir sistemik hastalığın habercisi olup olmadığı değerlendirilmeli, lekenin yerleşimi, tipi, damarlanma yapısı, eşlik eden başka hastalıkların varlığı, cildin kalınlığı, cildin aslında tedaviye karşı yan etki üretme riskleri ve geçmişte uygulanıp dirence sebep olmuş olabilecek başka lazerler, peelingler ya da enjeksiyonlar olup olmadığı bu öyküler değerlendirilerek bir tedavi programı çıkarılmalı.
Özellikle yüz lekelerinde melazma varsa melazmanın çok daha dirençli olabileceği ve tedavisinin hassasiyetle yönetilmesi gerektiği unutulmamalı. Ben özellikle tüm melazma hastalarımda bu bilgilendirmeyi, melazma yönetmeyi çok önemsiyorum. Çünkü melazma kendi başına adeta romatizmal özellikler gösteren ve tedavisi birazcık diğer leke tedavilerinden farklılık arz eden daha özel bir leke türü. Melazmanın sıklıkla yerleştiği yanaklar, dudak üzeri, kaş üzeri, kaş arası, alın gibi bölgeler melazmanın sıklıkla kozmetik sorunlara yol açmasına ve hastaların da bir an önce tedavi olma kaygısıyla yoğun bir şekilde soyucu kremler ya da soyucu losyonlar, tonikler, peelingler kullanmasına sebep oluyor. Bazen de başka kurumlar ya da kliniklerde hastalara soyucu lazerler ya da peelingler uygulanmış oluyor. İşte bu durumlarda melazmanın yapısı değişebilmekte, hatta çok sert tedavilerde daha şiddetlenerek ve direnç kazanarak geri geldiği görülebilmekte. Bu yüzden melazma görürsek mutlaka bu alanda tecrübeli bir dermatologdan destek almak, damarlanma yapısına hitap edecek tedavileri tedaviye konumlandırmak, derinlik tespiti sağlamak, hastalığı yakından takip etmek ve o hastalığa uygun tedavi modalitesini tamamen bireysel şekilde seçmek gerekli. Ben dermatoloji uzmanı Doktor Ekin Aykan. Ankara Çukurambar'daki kliniğimden bugün sizlere leke ve özellikle de melazma tedavisinin inceliklerinden bahsettim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.